Hem saatlerce konuşabilecek kadar doluyum, hem de tek bir kelime edemeyecek kadar yorgun. Demiştim oysa yüreğe, üzülürsün, kapılma, sana göre değil sevdalar. Sevda karşılıksız olur dedi bana yüreğim. Hangi sevda kavuştu ki birbirine?
Mecnun ile Leyla mı? Kerem ile Aslı mı? Ferhat ile Şirin mi? Yoksa Mem ile Zin mi? Sevdanın hası karşılıksız olandır dedi. Sev, korkma. İnsansın, yaralansan da sev dedi yürek. Ben de sevdim. Koşulsuz, çıkarsız ve karşılıksız.
Aslında ben bir neferim. Düşmanım sadece kendim. Kazanırsam kaybederim.
Kazanırsam kaybederim.